Selamünaleyküm. Ee, ihfa dersine geldik. Şimdi ihfa için on beş tane harfi bilmemiz gerekiyor. Bunları nasıl ezberleyecek? İhfa nedir? Kurallar neye göre kurulmuş? Ee, onu anlatmak istiyoruz size kızımla. Şimdi bundan sonraki harflerde, e, okunuşlarda, kelimelerde nelere dikkat edeceğiz Asiye? Tenvinler, iki üstün, iki esre, iki ötre. Bu ikili olması ne manaya geliyordu? Harf tek başına değil, iki tane. Biri nedir? Gizlice cezimlenmiş nun.
Hı.
Değil mi? Biri de harfin kendisi. Bir de o harfin gizlice cezimlediği bir nun. Bu tenvinlerde ne var? Gizli bir nun var. Cezimlenmiş bir nun. Tenvinlerde ne varmış?
Gizli bir nun.
Nun var, cezimli ama. Tamam mı? Şimdi o cezimli nun tenvinlerde var biliyoruz. Bir de normalde cezimlenmiş bir nun. Tamam mı? Şimdi bunlardan sonra burada hikayesini yapacağımız bu harflerden biri gelirse ihfa olur. Ne olurmuş?
İhfa olur.
İhfa.
İhfa.
İhfa olur. Şimdi biz bunu e, hafıza tekniğiyle nasıl yapacağız anlatalım. Şimdi ihfa demiyoruz buna. Biz buna itfaiyeci diyoruz. Neden? Çünkü yangın çıkmış. Tamam mı? Şimdi yangın çıkmış ama dikkatimiz ne? Dikkatimiz cezimli nundan sonra hangi harf varsa orada bir yangın var. İtfaiyeciler gelecek. İtfaiye sesini nasıl yapıyoruz Asiye? Burnumuzdan gelecek. Yap bir dene. Evet, bu genizden gelen bir ses. Ağzımızdan değil, burnumuzdan gelmesi gerekiyor. Bunu siz de yapabilirsiniz. Evet, bizi takip edenler de yapabilir. Bu ses genizden gelen bir sestir. Bu itfaiye sesi. Şimdi T'nin evinde kahvaltı hazırlarlarken tamam bir yangın çıktı. T hemen koştu, tabureyi aldı. E, çünkü çıkış yeri yok. Bu kapıya giden tarafta alevler yükselmiş, müthiş bir yangın var. Hemen T koştu, tabureyi aldı, cama vurdu, camı kırdı. İmdat, itfaiyeyi çağırın, itfaiyeyi çağırın diye bağırmaya başladı. Çünkü yanacaklar neredeyse. Cama vurdu, hemen camı kırdılar. Birden itfaiyeciler hemen hızlı bir şekilde yetiştiler. Nasıl bir ses çıkartıyorlar? Yap. Ağzından değil, burnundan yap onu. Evet, sen benden güzel yapıyorsun.
Hemen e, merdivenle T'yi ve tavşanı buradan indirdiler aşağıya ama şimdi camı tabureyle kırınca aşağıdaki aşağıda ev sahibinin e, jipi varmış. Onlar da dört çarpı dört jip. E, bu jipe tabure çarpınca bunun da camları kırılmış. Tamam mı? Hemen aşağıya koşturuyorlar. Bu camları toplayacaklar. Bir poşetin içine koyacaklar. Ama camları toplarlarken Jim'in eldivenlerini kullanıyorlar. Neden? Ellerine cam batmasın diye. Tamam mı? Şimdi bunları topladılar. Güzelce bir poşete koydular. Hızlıca çöpe atmak için, çünkü ev sahibi gelmeden o çöplerin atılması ve jipin camlarının yenisinin takılması lazım ki ev sahibi fark etmesin hem de kızmasın kendilerine diye hızlıca bisiklete atladı. Tamam mı? Öyle kendini sen atlıyorsun bisiklete, hızla pedal çevirerek nereye doğru gidiyorsun? Çöpe doğru gidiyorsun. Tamam mı? Sokakta bir sokak kedisi o kadar hızlı gidiyordun ki so ama farkına bir anda varmadın, kedi hemen önüne geldi, bisikletinle kediye çarptın. Tamam mı? Kedi öyle bir hızlan çarptı ki kedi top gibi böyle bir yuvalandı, uçtu gidiyor. Hemen karşıdaki futbol sahasındaki kaleye, kale direkleri de böyle birlerden değil kalemdenmiş.
Hı.
Tamam mı?
Kalemden mi?
Evet, kale direğine kedi çarpınca, top gibi hızlan çarpınca, bu kalemler de kocaman düşün, tamam mı? Bu kalem yerinden bir fırlıyor, tamam mı? Orada da cadı varmış. Uçan cadı, düşün bir kalem uçarak gidiyor. Cadı bir anda hemen hemen bu cadılar süpürgeye otururlar ya.
Aha, onu biliyorum.
Hatır, ha, bu cadıyı bir anda kalem alıyor, havaya doğru uçuyorlar. Kalem bunu alıyor götürüyor.
Hı.
Tamam mı? Şimdi bu cadıyla beraber kalem aya çarpıyorlar.
Hı.
Ama ayla öyle bir çarpışma oluyor ki ay paramparça oluyor. Bozuk paralar gibi pat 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 pat. Ne gibi?
Yani yani bu yıldızlar gibi mi?
Hayır, evet, böyle ufacık ufacık parçalar halinde böyle bozuk paralarmış gibi, metal parçaları gibi düşün, patır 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 gökyüzünden yeryüzüne doğru yağmaya başlıyor. Para kimdeydi? Dattaydı, hatırlıyorsunuz, ama kağıt para değil. Bozuk paralar gibi düşün, ay parçalanmış.
Mesela bu elimde bozuk para var. Bu, bu para yok.
Evet. O ama gökyüzünden ufacık parçalar halinde taşlar yağmaya başladı.
Bu sefer bunun kafasını mı çarptı?
Liseli okula gidiyormuş.
Hı.
Elinde de böyle çantası, kitapları falan var ya. Hemen o taşları görünce kafasına gelmesin diye do hemen böyle e, çantasını alıyor, kafasına koyuyor, koştura koştura saklanacak bir yer arıyor.
O sığınacak yer ararken zavallı bizim Keloğlan da kafası kel ya.
Ha.
Pat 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 kafasına gelmeye başlıyor.
Ay.
Hemen Keloğlan koşturuyor, Fatih Sultan Mehmet'i görüyor. Hemen cübbesinin eteğini kaldırıyor, kafasının içine sokuyor. Fatih Sultan Mehmet de ne yapıyorsun? Kendini bilmez melun. Çabuk hırkamı, cübbemi benim bırak. O da diyor sultanım, aman sultanım, canım sultanım, gökyüzünden bozuk para gibi taşlar başımıza yağmaya başladı. Kel kafamı nasıl saklayayım? Cübbenin altında şu yağmur bitene kadar dursun diyor. Senin kafanda sarıklar var diyor, kafana gelmiyor ki benim kafam kırılacak. Neyse bakıyor Fatih Sultan Mehmet hakikaten e, çocuk perişan olacak. Tamam diyor, bekle diyor. Yağmur kesildikten sonra Fatih Sultan Mehmet'le beraber Keloğlan Kaf'ın tarlasına gidiyorlar. Hani onun tarlasında çiçekler vardı ya. Biraz çiçek topluyorlar. Tamam mı? İkisi beraber Kaf'ın tarlasından. Ee, bizim ninemiz de Kef de hacdan gelmişler. Götürüyorlar tebrik etmek için, e, hacıları ziyaret etmek için çiçekleri Kef ve ninemize veriyorlar. Tamam mı? Şimdi e, bu hikayemiz nereden başladı? Yangından ve itfaiyeden başladı. Bu hikayenin içerisindeki harflerin tamamı e, itfaiyeci harfler. Yangına hemen yetişen harfler, tamam mı? Yangın söndürmek için teşkilat olmuş bu on beş tane harf.
Ha, teşkilat.
Allah, evet, bunlar itfaiye teşkilatının elemanları. Şimdi e, baştan itibaren gelirsek en baştan, en baştan hemen düzeltelim. Ya da biraz zaman kaybedeceğiz ama kusura bakmayın. Hemen hızlıca. İtfaiyemiz, e, bu itfaiye yangın hikayesinde, itfaiyeci hikayesinde hangi harflerimiz vardı? Bir onu tekrar edelim. Bir iki tane de okuyacağız. Bu videomuz bu kadar yeterli olacak. Tabureyi kim e, e, vurup alıp camı kırdı? Camı kıran kimdi? Neyle kırmıştı? Tabureyle. Kim kırdı?
Ç.
T kırdı. Peki bu tabure aşağıda neyin üstüne düştü?
Arabanın.
Jipin üstüne düştü.
Jibi.
Jip kimin?
O, S.
S'nin. Evet. Şimdi bu camları biz neyle topladık? Eldivenle topladık. Eldivenler kimin?
Y.
Jim'in.
Jimmy.
Eldivenler Jim'in. Peki biz bisikleti kimden aldık?
Daldan aldı.
Daldan aldık. Hızla giderken kime çarptık? Zel'in kedisine çarptık.
Z'nin kedisine.
Peki e, kale kimindi? Z'nin.
Z.
Kalenin e, dire, e, direkleri kalemdendi. Bu kalemler kimin?
Hı.
Sinin.
Hı.
Şimdi bu kalemler yerinden fırlayınca e, kim kime çarptı? Cadıya.
Cadı.
Cadıyı da aldı uçuyor. Bu cadı ve kalem neye çarptılar bu defa hızlıca? Ney dağıldı, paramparça oldu?
Ay.
Ay kimin rüyasında var? Sad'ın rüyasında var.
San.
Peki bunlar bozuk paralar gibi yağmaya başlayınca bu paralar kimindi? Tat'ındı.
Bakın.
Tamam mı? Şimdi bu e, yağan e, para yağmuru gibi düşün. E, o yağmurdan kaçanlar kimdi? Liseli.
Lise.
Liseli müzik dersini kimden almaya gelmişti? Trambetçi Tığ'dan.
Hı hı.
Tığ'dan. Tekrar et beraber, bunları sana soracağım. Bir de kim kaçıyordu oradan? Keloğlan.
Keloğlan.
Keloğlan zarfı kime getirmişti? Zığ'ya.
Zıya.
Evet. Şimdi Keloğlan kafasını kurtarmak için kimin eteğinin altına saklandı? Fatih Sultan Mehmet'in.
Fatih Sultan Mehmet'in.
Fatih Sultan Mehmet'in askeri kim?
F.
F. Fatih Sultan Mehmet'le bu Keloğlan kimin tarlasına gittiler?
D.
Kafın.
Gafın.
Ne topladılar? Çiçeklerden topladılar. Kimi ziyarete geldiler? Hacıları ziyarete geldiler.
K.
Hacılar kim? Kef ve ninemiz.
K. Nene.
Tamam mı? Şimdi toparlayacak olursak bu itfaiye harflerinden herhangi bir tanesi eğer ki bu bizim cezimli nundan sonra gelmiş ise, tamam mı?
Hı.
Cezimli nundan sonra gelmiş ise orada bir yangın var. Bunlar itfaiye erleri, tamam mı? Nasıl ses yapıyorlar? Yap bir daha.
A, I, A, I, A, I, A, I.
Ha. Ağızdan değil, burundan aşkım.
A, A, A.
Onun gibi olacak. Aferin. Şimdi şurada birkaç tane daha okuyalım. Videomuz çok uzanmaz, uzamasın. Y nunu cezimledi.
Y. Yen.
Yani. Peki bu sad o itfaiye e, hikayesinde var mı?
Var.
Sad e, işareti neydi? Ay. Ay o bizim hikayemizde var değil mi?
Hı.
Evet. O zaman bu e, gelen nun itfaiyeci.
Hı.
Ya
Yan.
soru.
Soru.
Evet, şunu okuyalım. Ye, mi nunu cezimledi.
M.
Mi nunu dikkat et. Buraya gel, yanıma gel.
Mi.
Ha. Cim geldi. Şimdi cimimiz neydi? Eldiven vardı onda. Bu bizim itfaiye hikayesinde, yangın hikayesinde eldiven var mı?
Var.
Var. Varsa o zaman bu min nedir? İtfaiyeci. Mi, cü, in, in,
M. C. İn.
İn.
Evet. Ve aşkım biraz yaklaş.
Ve
İn onu cezimliyor.
İn.
İn. Peki bu kefin e, neydi? Hacdan gelmişlerdi. Bu kefi o hikayenin içerisinde var mı?
Var.
Var. O zaman burada yine bir yangın var ve itfaiyeci gelmiş. İ, kâne.
N, K, N,
Evet. Mimi kulağını çekiyorsun.
M,
Ma. İn onu cezimledi. İn. Özür dileriz. İn onu cezimledi.
İn,
İn. Peki dal var burada. Dalın yanında ne vardı? Bisiklet. Bisiklet bu hikayenin içerisinde var mı? Var. O zaman burada ne var? Yangın var, itfaiyeci gelmiş.
N, D, K, K.
D. Q dememi cezmiyor. Küm. Bu kadar yeterli oldu zannediyorum. İnşallah anladınız.
Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Hayırlı günler.